Herkese selam. Bugün 3 tane konu başlığı belirledim. İlk konumuz insanın değeri nedir? Yani bir insan ortalama kaç para eder? Bunu anlatacağım. İkinci konumuz Amerikan borsasında hisse senedi yatırım yapmakla ilgili. Gerçi Amerikan borsasında sert bir düşüş oldu ama ben bu düşüşün kalıcı olduğuna inanmıyorum. Hatta alım fırsatıdır bence. Sonuçta Çin'den gelen haberler aslında çok fazla itibar etmemek gerekiyor. Tek parti rejimiyle büyük bir baskı ile yönetilen bir ülke. Özgürlükler anlamında Amerika ile Çin'i kesinlikle kıyaslayamayız. Amerika çok daha fazla düşünce özgürlüğünün olduğu bir ülke. Tabii ki mükemmel değil ama hani düşünce özgürlüğü açısından, insanların hürriyeti açısından Amerika çok çok daha ileride Çin'e kıyaslarsak. Ben Amerikan borsasındaki masraflar konusuna değineceğim. Çünkü önemli, çok masraf ödeniyor Amerikan borsasında hisse senedi almak için, onu anlatacağım. Son olarak finansal özgürlükle ilgili iki tane temel kavram var. Temettü yatırımı ve kiralık konut ile bunu sağlamak. Ama ben üçüncü bir alternatiften bahsedeceğim. İsterseniz başlayalım. İnsanın değeri dedik. Yıllar önce İstanbul'da özel halk otobüsüne binmiştim. Kadıköy'den Bostancı tarafına doğru gidiyorum. Saatte 10.30-11 gibi falan. Yani yoğun saatler değil. Otobüs de çok kalabalık değildi. Yanıma orta yaş üstü bir beyefendi oturdu. O zamanlar sene sanırım 2004. Otobüste muavin var. Çift katlı otobüstü. Muavin var. Muavine para veriyorsun. İstersen bilet var mıydı tam hatırlamıyorum ama. Para topluyor muavin. Para toplamıyor da orada oturuyor, para veriyorsun. Neyse, yanıma beyefendi oturdu. Elinde de bir takım elbise vardı. Takım elbise şeffaf bir kılıfa geçirilmiş. Öyle tahmin ediyorum ki takım elbiseyi kuru temizlemeye vermiş. Kuru temizlemeden almış, evine götürüyor. Yanıma oturdu. Sonra takım elbiseyi koltuğa bıraktı. Yerinden kalktı. Ödeme yapmak için muavinin olduğu tarafa doğru yürüdü. O kalkıp yürüyünce hemen yanı başımıza duran bir kadın. Ayakları çıplak bir kadın yani. Çıplak ayaklı bir hanımefendi. Bunun takım elbiseyi bıraktığı koltuğa geldi. Takım elbiseyi aldı, yukarı kaldırdı. Ben dedim herhalde takım elbiseyi bana verip oraya oturacak. Neyse, o bunları yaparken ödeme yapan adam geriden baktı buna. Bunu gördü. Adam kadına dedi, o kıyafet senden daha pahalı, bağırdı böyle. Ama sinirlendi bayağı böyle. Sen biliyor musun o sen tam ne dediğini hatırlamıyorum ama böyle bir şey söyledi. Kıyafet senden daha pahalı, dokunma ona falan. Herhalde kadının kıyafete zarar vereceğini düşündü. Bilmiyorum tam olarak ne düşündü. Yani kıyafetin fiyatı ile kadının fiyatını kıyasladı. Ben de bu nasıl bir kıyaslama diye düşündüm.
Belki otobüste diğer yolculuk edenler de düşünmüştür. Yani bir insan hayatını bir takım elbise fiyatı ile kıyaslıyorsunuz. Ama gelin bunu bir yapalım. Bu o beyefendinin o zaman 20 sene önce yaptığı kıyaslamayı bugün biz bir yapalım. Hatta yüksek değerden yapalım. Çünkü insan yüksek değer bir varlık. Ülkemizin en bilindik markalarından birisi Vakko. Bugün Vakko'dan dedim ben bir takım elbise alsam işte merak ettim kaç para öderim. Şu an Vakko'nun sattığı en pahalı ceket, gömlek, pantolon üçlemesi diyelim. Sonra baktım fiyatlara, işte ceket 25 bin lira, pantolon 7 bin lira, gömlek 2500 lira. Toplamda 34.500, biz kabaca 35 bin lira diyelim. Yani bir insan hayatını 35 bin liraya olarak belirlemiş <laughs> beyefendi. Dehşete düşülmeyecek gibi değil. Yani insan bu kadar mı değersiz arkadaş? Ama değersiz, gerçekten çok değersiz insan. İnsanların arasında da yoksul kesim, kıt kanaat geçinen insanlar aşırı değersiz. Hiçbir değerimiz yok. Dünya geneline bakın. Bir örnek vereceğim. Bugün Afrika'da dünyanın en yoksul ülkeleri ya Afrika ya Güney Amerika oluyor. Buralara baktığımızda hani burada çok fazla insanın ölmesi haber yapılır. 50-60 kişi ölecek ki haber olsun. Ama Avrupa'da 1-2 insan ölmesi bile bir haberdir. Yani haberlerde bile böyle bir kıyaslama var. Böyle bir değerleme var. Dolayısıyla adam çok da yanılmamış. <laughs> Şimdi eskiden biliyorsunuz Roma'da sanırım bu oluyor. Köleler belli bir birikim yapıp özgürlüklerini satın alabiliyormuş. İşte adam dişinden tırnağından artırıyor. Kaç para abi, senin değerin bu. Onu ödüyor, özgürlüğüne kavuşuyor. Sonra şu soruyu kendime sordum. Acaba biz kaç para ederiz? <laughs> Bir insan özgürlüğünü kaç paraya satın alır? Biliyorsunuz bugün asgari ücret 22.100 lira. Hani bu kadar bir gelir elde etsek bunun için ne gerekiyor? İşte %10 temettü verimi üzerinden hesaplarsak, ben bunu da hesapladım. 2.650.000 lira ile özgürlüğünüzü satın alabiliyorsunuz. Yani belki 35.000 lira değil ama 2.650.000 lira bile bana bu fiyat bile çok düşük geldi. Ha, bir insana bir değer biçilebilir mi? O ayrı bir konu. Belki bunu konuşmak çok da etik değil ama insan merak da etmiyor değil. Bazen kazara, yani kaza ile ölümlere sebep olunuyor. İşte doktor yanlış tedavi uyguluyor, hasta ölüyor mesela. O doktor onu isteyerek yapmıyor. Bu tip ölümlerde acaba ne kadar tazminat ödeniyor? Hukukta bunun yeri var mı? Ki var olduğunu biliyorum. Hani bunun değeri nedir? Kendimce de Bir insanın değerini günümüz şartlarında 300 milyon lira olarak belirledim. Ha bunu diyorum, bu insanın tabii ki insana değer biçmek düşünülemez. Bu sorgulanamaz belki ama hani bu tip durumlar sonuçta bunun hukukta bir yeri var ve birilerinin bunu konuşması gerekiyor. Kendimce böyle bir fiyat belirledim. Sizce ne kadardır? Hani yorumlara yazarsanız memnun olurum. İlk konumuz buydu. İkinci konumuz ise Amerikan borsalarında hisse senedi alımı ile ilgili. Şahsen Amerikan borsasında genelde muhteşem yedili diye tabir edilen hisselere zaman zaman yatırım yapıyorum. Düzenli alımlar yapıyorum çok fazla olmasa da. Burada benim anlatmak istediğim konu Amerikan borsasında alım yaparken ödediğimiz komisyonlar. İşte Midas var mesela, işlem başına 1,5 dolar alıyor. Şimdi 1,5 dolar demek 100 dolarlık işlem yapsan 1,5 dolar, yani %1,5 komisyon çok yüksek. Çünkü Türkiye'de bu komisyon binde 2. Bir de Phillip Capital var. O da işlem başına 1 dolar komisyon aldığını söylüyor. O zaman senin o Türkiye'deki binde 2'yi yakalamak için 500 dolarlık alım yapman lazım. Yani eğer Amerikan borsasında profesyonel yatırım yapmak istiyorsanız az komisyon ödemeniz gerekiyor. O yüzden dikkatli olun derim ama az komisyon ödeyeceğim diye de tutup dandik, bilinmeyen, dolandırıcı aracı kurumlarla sakın ha çalışmayın. O konuda da sizi uyarmış olayım. Yani kaş yapayım derken göz çıkarmayınız. Fakat 500 doların altında olan alımlar bu komisyon oranlarıyla çok mantıklı durmuyor. Şimdi son konumuz finansal özgürlükle ilgili. İşte finansal özgürlük deyince kira geliri, temettü geliri gibi iki temel yatırım aracımız var. İkisini beraber de kullanabilirsiniz. Ama ben bugün üçüncü bir alternatiften bahsetmek istiyorum. Çünkü illa böyle olmak zorunda değil. Niye böyle olmak zorunda değil? Şimdi atıyorum sen 50 yaşındasın. 50 yaşından sonra yaşamak için daha kaç senen var? 50 yaşındasın. Emekli oldun. EYT ile erken emekli oldun. Kabaca 14.500 lira emekli aylığı alıyorsun. Ama diyorsun ki bu bana yetmiyor. Keşke ikinci bir emekli maaşım daha olsa diyorsun. Şimdi Türkiye'de ben ortalama yaşam süresine baktım. En son verilere göre Türkiye'de ortalama yaşam süresi 78'miş. Biz buna düz hesap 80 diyelim. Tabii bunun bir garantisi yok. Ama burada genel verilere göre yol alıyoruz. Her şeyi genelleme yapıyoruz yani. Daha erken de gidebilirsin, daha geç de. 80 diyelim. Şimdi 50 yaşındaki bir kişinin daha önünde 30 sene süresi var. Dolayısıyla sana 30 sene boyunca bir yerden nakit akışı gelirse işte sen ikinci bir emekliliğin var senin. Yani illa bunun temettüyle, kira geliriyle olmasına gerek yok ki.
Ha böyle yap demiyorum ama yapabilirsin de. Burada sadece bir olayı anlatıyorum. Şöyle yapın böyle yapın demiyorum. Bugün gram altın ne kadar? Sabah bakmadım ama 3150-3200 arası falan bir şeydir. Değil mi? Kabaca. En düşük emekli aylığı 14.500 lira. Dolayısıyla sana aylık 4,5 gram altın yeter. Aylık 4,5 gram altın sana ikinci bir emekli maaşı sağlar. Yılda ne kadar ediyor? Yılda 54 gram altın ediyor. 54 gram yılda altına ihtiyacım var. 30 sene boyunca buna devam ettiğini varsayıyoruz. O zaman 1 kilo 620 gram altının olursa, yani sen bu kadar bir varlığa bugün sahipsen her ay 4,5 gram altın bozdurarak 30 sene boyunca bu nakit akışını sağlamaya devam edebilirsin. Önemli olan sizin bir şekilde finansal özgürlüğe ulaşma arzunuz, ulaşma niyetiniz. O hedefe nasıl ulaşmış olduğunuz çok da önemli değil. Ben A yolundan gittim, sen B yolundan gittin. Sonuç aynı mı? Aynı. Belki benim yolculuk daha uzun sürdü, senin yolculuk daha kısa sürdü. Ama aynı yere ulaştık. Sen uçakla gittin, ben trenle. İkimiz de İstanbul'da aynı yerde buluştuk. Önemli olan budur. Sizinle aynı yerde buluşmak dileğiyle. Hoşça kalın.